Ah pekala. Burası son anlarımı geçirmek için güzel bir yer doğrusu. Aslında kitap kendini yok etmene izin veremem. Cadılığım ve A seviye not ortalama buna bağlı. Seni açacaksam bu cadı sihrimle olacak. Gözler korku içinde son yakın. Hemen gökten bir şimşek atın. biraz statik hissediyorum. Şarjım harika bir iletken. Olamaz affedersin. Kürküm yüzünden statik elektriğe çok duyarlıyım. Biraz geri çekilsem iyi olacak. Hemen gökten bir şimşek atın. Peki ee, birazcık daha. Afedersin aynı şey yine oldu. Hemen gökten bir şimşek at. İşe yaradı mı? Bakardım ama şans katı elektrik izin vermiyor.